Anne!
Yağmur ne oluyor kızım ya? Ne oldu kızım? Aa! Yaprak ne oldu ablaya? Yağmur bu ne hal kızım?
Anne paten sürerken yere düştüm.
Yere mi düştün? Anneciğim bir güzel otursana. Bakayım bir. Bu patenler neden açık böyle Yağmur?
Anne çok... Ya olmuyordu anne, küçük geliyordu.
Neden bağcıklarını bağlamadın? Ne olmuyordu?
Ya patenler.
Patenler mi küçük gelmiş sana?
Evet.
Kızım küçük geldiyse neden ayağına giyiyorsun ki? Böyle sürülür mü paten?
Ya anne çok paten sürmek istedim canım.
Ama bak böyle düşersin işte anneciğim, olur mu? Bari bir yerin ağrıyor mu? Bakayım dizine.
Evet, buram.
Ay dur Yağmur dur ya.
Anne.
Dur şunları önce bir çıkaralım ya, bir kurtulalım. Yaprak. Kızım bunlar artık büyüyünce yaprağın olacak Yağmur maalesef.
Ya hayır ya, vermem.
Ama sana yeni alırız Yağmur. Bak bunlar küçülmüş. Yaprak bunlar artık büyüyünce senin olacak, tamam mı kızım?
Ya anne. Ya anne.
Aa yaprak da kabul etmiyor zaten. Heh.
Anne en güzelini de yaprağa veriyorsun ya.
Sana da en güzelini alırız da şu dizine bir bakayım önce. Bakayım bir yerini incittin mi kolunda falan, bakayım bir. Tamam kızım, evet öyle sürülüyor. Şöyle uzat bakayım.
Anne.
Neresi ağrıyor?
Bak bacağımın şurası.
Oo, incittin herhalde Yağmur. Buz mu tutsak kızım ya? Niye böyle sakat işler yapıyorsun Yağmur ya?
Anne. Ya anne ne yapayım, çok acıyor.
Dirseklerinde... Niye bir tane dirseklik taktın da iki tane takmadın bu arada? Nerede diğeri bunun? Ha?
Bulamadım, ne yapayım?
Kaskın nerede?
Kaskımı da bulamadım.
Kızım bu kadar şey yapılır mı ama? Önlem almadan sürülür mü paten? Sen bilmiyor musun?
Aa!
Aa, içini mi çıkardın yaprak?
Anne! Anne onu da ben hani bot gibi kullanırım.
Tabii tabii sen dur dur. Sen önce bana bir cevap ver bakayım. Sen neden kaskını takmadın? Dizliklerin yok, dirsekliğin yok. Neden yok bunlar Yağmur?
Ne yapayım anne?
Bir de üstüne üstlük bunları bağcıklarını kapatmadan ayağına geçirmişsin. Düşersin tabii kızım.
Anne.
Ya bir şey olsaydı Yağmur, ya bacağın kırılsaydı, kolun kırılsaydı?
Kırılmaz anne.
Ya kırılmaz değil mi? Kırılmaz. Bak ya aldı dirsekliği nereye taktı. Çıkar şunu, çıkar.
Anne tamam.
Anladığım kadarıyla senin bacağın falan çok ağrımıyor. İdare ediyorsun galiba.
Hayır anne acıyor.
Acı belli belli.
Evet.
Bırak onu, bırak artık bunları ellemiyorsun, tamam mı? Bunlar artık yaprağın. Yaprak kullanacak bundan sonra.
Ya.
Yaprak. Bundan sonra. Aa, aa, ne yapıyor abla? Abla ne yapıyor yaprak? Vallahi de yakıştı sana, evet. Ablaya. Yağmur. Aa, ağlama Yağmur. Sana da yenisini alırız kızım.
Hayır ya, ben onları daha çok seviyorum.
Ama bunlar artık sana olmuyor maalesef.
<laughs>
Yaprağı oluyor. Yaprak bakayım ayağına. Bak yaprak giyindi bile ayağına.
Öf yaprak ya, her şeyimi de sen alıyorsun.
Bak bak görüyor musun? Şimdiden takıyor o dirsekliğini. Sen takmadan gidiyorsun. Olur mu öyle anneciğim? Beni çok şaşırtıyorsun Yağmur. Gerçekten.
Ya anne her şeyimi de ona Veriyorsunuz zaten.
Küçülen şeyleri tabii herkes kardeşine verir Yağmur.
<laughs>
Büyüklere de yeni alınır. Sana da yeni alacağız. Bir şey söyleyeceğim.
Hayır, ben bunu daha çok seviyorum.
Tamam, böyle pembeli morlu buluruz biz yine sana. Sen üzülme.
Hayır.
Tamam tamam Yağmur.
Hayır, burasında resim olacak böyle.
Neresinde?
Burasında böyle resimler olacak.
Tamam olur, bakarız Yağmur. Daha güzelleri var biliyor musun? Yeni modeller çıkmış. Ne oldu?
Hayır.
Aa, şunu verelim de Yağmur. Şunu da ver de giyinsin ayağına hadi. Al bakayım.
Of anne ya.
Al giyin hadi.
Tamam ya, paten falan sürmüyorum.
Kardeşine yardım etsene hadi Yağmur.
Hayır, etmeyeceğim.
Hadi Yağmur, üzme beni.
Tamam.
Ablalar kardeşlerine yardım.
Al şunu al.
Aa, ağlatma kardeşini kızım. Aa, hep birbirinize böyle yapıyorsunuz, olmaz ama vallahi çok kızıyorum. Yağmur geç içeriye sen kızım, biraz dinlen. Bakayım üstün başın da kirlendi.
Tamam.
Bak ıslatmışsın, kirlenmiş yere yatınca tabii.
Tamam anne.
Aferin sana kızım. Hadi git üstünü değiştir anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra biraz dinlen, bacağının ağrısı geçer, tamam mı kızım?
Tamam anne.
Şu ben geliyorum şimdi, koluna da buz koyarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi kızım. Yaprak. Aferin kızıma. Yaramaz seni.